Abi bu gerçek olamaz. 44. Abi inanmıyorum. Abi. Yuh. Abi nasıl 44 beğeni gelebilir? Şuna bakın. 44 like. Abi. 31 abone. 30 44 like. Abicim ben ne yapıyorum şu an? Özel video gelecek yarın. Yarın değil yani bugün. Abi. Arkadaşlar sizin elinizden ayağınızdan öpüyorum. Allah sizden razı olsun. 31 abone olmuşuz ve 44 like gelmiş o videoya. Daha az önce yarım 10 dakika önce 1 dakika önce baktım. Ay 2 dakika önce baktım. 36 like'tı. Şimdi ise şey abi 44 like abi, inanmıyorum. 10 like sonra ay bir günde arkadaşlar o video 100 like olmaz da işte 50 like olursa 100 abone olursak bir de 5 ay bir ay bir yılda da yani bir 100 abone de olunmaz. 10 ayda 100 aboneye ulaşırsak dım tere dım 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 tere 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 dım tere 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 dım tere dım dım koparız abiciğim. O zaman işte dünyanın en güzel videosu geliyor. FNAF'ın gerçeğini çekeceğim abi o oyunda. O kadar abone ulaşırsak 100 abone özel video işte. İşte 30 abone özel videoyu çekiyorum şu anlık. Ama cidden Allah sizden razı olsun ya. Tabii internetini kapatalım, bu oyun hayvan gibi internet olur. 10 saniyede yaparım bunu. Tyron Aksak. Anlamadım. Wi-Fi aç bakayım.
Balon. Nasıl saniyede nasıl yapabilirsin kardeşim? Onu Google'dan fotoğraflarını filan yükleyeceksin. O bir ton iş. 50 dakikalık bir şey yani. Yarım saat bile 10 dakikadan yapar. 10 saniyede yaparım bunu, elim yoruldu diyorsun. Daha al Google'dan altı fotoğrafın ekran fotoğrafını al, video ayarlama uygulamasını koy, arkaya da zaten uygulamada olan müzik koyma butonundan müzik koyma butonundan müzik koy. Ne elim yoruldu yazıyorsun, çok bir bodet yapmamışsın gibi. Yorum yaptın ya. Yeter bana. Yani bu müziği tam tutturman lazım. Bak. Mesela birisi koşuyor koşuyor, birisi durdu. Arkasından koşuyor, duran kişinin arkasından dırıt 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 dırıt. Kopmalık yerine geldiğinde işte uçurumdan aşağı itiyor. Tım tırı tım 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 tırı tım tırı tım tırı tırı tırı, o şekil yani. O müziği de ayarlaman lazım yani. Mal. Allah Allah, bir de bir bok yapmamışsın gibi gibi gibi. Zeytin, limon ile zeytinin müziğine benziyor. Abi oyun efsane kasıyor. Ay Allah. Oy boing. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nami nami nam. Çatır çatır yiyoruz.
İnterneti kapat. Abi oyun lan bu. Gerçeği tekrardan sil. Insect Evolution. Ama cidden çok sağ olun ya. Cidden arkadaşlar çok sağ olun. Tamam, bunun çok fazla abartılacak bir şey yok diyorsunuz ama olsun. Benim için abartılı kardeşim. Yeah boy, come on. Aha, come on, come on. Allah Allah, sıçtı. Abi. Hop nam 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 nam. Ye kardeşim, ye ye. Of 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 of. Löp löp götürüyorum. Çat nam nam yiyorum. Abi ölürsek bir tane daha benden yüksek level'a çarparsam ölürüm abi. Ve ben de cennet geçiririm. Efsane sinirlenirim yani. Ev yıkıp yıkıp dökülür yani o derece. Hey come on, hadi come on, come on. Hey boy, işte böyle. Korkak olacaksınız kardeşim. Her şeyden korkacaksınız. Sıçtık. Abi yuh. Abartma istersen. Uf, çok iyi götürüyorum. Vallahi ham hum yiyorum. Abi sıçtık. Hangisini yesem? Allah. Video otomatik kapanırsa benim suçum değil abi orada.
Ana Azeri gördüm. Yine Azeri gördüm. Kafa topu 2 Azeri. Bakın Azerbaycanlı Azeri. Evet, çevir. Ne geliyor? Bir bok gelmeyecek değil mi? O mu geldi peki? Bu da olur. Buna dönüştük direkt. Direkt olarak. Kapat. Abi ben direkt yaklaştım ona. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam nam nam. Nam. Nam nam nam. Tamam, yiyorum hepsini. Abi ben neye döndüm? Ne oluyor bana ya? Nam nam nam. Heh, basit bunlar. Bunlar çocuk oyuncağı kardeşim. Abi ye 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 ye. Ye vallahi ye hepsini, ye hepsini. Hepsini bırakma kardeşim, hiçbir şey bırakma. Bir lokma bile bırakmayacaksın abicim dost sofrada. Cidden bir lokma bile bırakmayacaksın sofrada. Cidden bu arada. Bir lokma bile bırakmayacaksın sofrada. Nam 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 nam. Oo, ziyafet var kardeşim. Vallahi burada ziyafet var. Of. Oğlum adam beni headshot'tan vurdu lan. Headshot. Bir de kombolar da yapabiliyorsunuz ha arkadaşlar. Nam nam nam. Yuh. Nam nam. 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 Nam nam. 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 Nam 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 nam. Oğlum durmuyorum lan yerimde. Nam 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 nam. Amına. Amık. Hadi yüksel amık. O kadarcık mı? Ana trik. Azeri yine. Evet çevir. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor?
Yine o değişik şey gelecek değil mi? Böyle boynuzu varmış gibi olan gelecek değil mi? Evet, o geldi. Neyse hep bu çıkıyor ya. Neyse hep bu 4 level'lık çıkıyor. Benim şansıma mı yoksa hep mi öyle çıkıyor? Sizler öyle oluyorsa arkadaşlar yorumlara yazın ya. Başka bir seçenek yok mu yani bundan başka? Yoksa oyun bunu kendisi mi ayarlamış? Otomatiken kendisi mi ayarlamış yoksa yani? Yoksa dava açacağım yine. Burada Insect Evolution bu oyunun ismi. Nam nam nam. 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 Allah. Nam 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 nam. Yiyorum abi hepsini. Doymuyoruz yani. Eşek kadar olduk ama hala doymuyoruz. Abi ye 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 ye. Ye hepsini, ye hepsini, ye hepsini. Abi doymuyorum. Doysam mı acaba Kürşat?